Kendisi olduğu için notlarını kimseyle paylaşmayan Fulya.
Buradayım hocam ya, notlarımı alıyorlar.
Aslında çocuğum. Okula full makyajlı gelip önceki gece düğündeydim diyen Ceren burada bakayım. Ceren, Ceren.
Hocam ben çıkartmıştım ama yani belli oluyor mu ki hala?
Oluyor. Her Allah'ın günü tuvalete gitmek için izin isteyen kız grup.
Hocam Armine ağlıyor da bir tuvalete gidebilir miyim?
Çıkın kızım. Çıkın. Her derste arka sırada uyuyan Doğuşcan burada mı?
Var hocam, arkadaş uyuyor. Uyu. Uyu kardeşim.
Peki çocuğum. Tamam. Okul tuvaletinde gizlice sigara içen öğrenci grubu burada mı?
Yok hocam, onlar tuvalete gizlice sigara içiyordur.
Şunu atarım sana çocuğum. Her sınavda zayıf alacağım diye ağlayıp 80'den aşağı not almayan ve arkadaşlarının nefretini kazanan İbrahim burada mı?
Buradayım hocam.
Çıkışta arkadaşınızı dövebilirsiniz. Sınıftaki herkesle dedikodu yapıp herkesi birbirine düşüren Aslı burada mı?
<laughs> Buradayım hocam.
Kızım siz tuvaletten ne ara döndünüz ya?
Dedikodu var dediler, geldik.
Her seferinde dersin bitmesine 30 saniye varken soru sorup teneffüsün 5 dakikasını yiyen Caner burada bakayım.
Buradayım hocam. Hocam bir şey sorabilir miyim?
Hayır. 1 liraya aldığını 5 liraya satan kantinci Hanifi burada mı?
Selam hocam. İyi dersler çocuklar.
Hanifi, benim çayımı hemen öğretmenler odasına bırak.
Buyur hocam. Hemen hocam.
Kimsenin sevmediği ama herkesin korktuğu okul müdür yardımcısı burada mı bakalım? Ne var çocuğum?
Burada.